Tayland'ın başkenti Bangkok'tan herkese selamlar. Bugün sizleri Siaransit pazarına götürüyorum. Bu pazar biraz Bangkok'un dış tarafında kalıyor. Bu pazarda birçok şey bulmak mümkün. Yerel el sanatlarından taze meyve sebzelere kadar her şeyi bulabiliyorsunuz. Tayland Bangkok'ta bu çok farklı pazarı gezmeye başlıyoruz. Burada domuz ürünleri varmış. Tayland'a özgün bir meyve var. Longon ismi. Onun suyunu satıyorlar burada. Burada makarna çeşitleri var. Tayland'da böceklerin tüketimi yerel bir gelenek ve turistler arasında çok ilgi görüyor. Tayland'da genellikle çekirgeler, solucanlar, kurtçuklar gibi iç böcekler bulunuyor pazarda. E, bu böcekler genellikle kızartılarak, baharatla pişirilerek yapılıyor. E, tadı da çıtır ve baharatlı bir tadı oluyor. E, Tayland'da içi dolu böcekler de popüler. Bunlar genellikle tuzlu, baharatlı karışımlarla kızartılarak yapılıyor. Gördüğünüz gibi hamam böceği de var. Bunlar istiridye hamam böceği olarak geçiyor burada. Aynı zamanda tarantula çeşitleri de bulmak mümkün ama bu tezgahta görünmüyor. Wow. Renkli gömlekler satılıyor ama çoğu naylon bunların. İnanılmaz, Tayland sıcağında yakabilir. Ama fiyatlar inanılmaz uygun. Bazı ikinci el ürünler de satılıyor pazarda. Bakın burada ne alırsanız on baht fiyatı bu gofretlerin, püsküvitlerin. Evet, bu fiyata seven eleven'ları, bu ürünleri bulmak zor. Tayland'da oyuncak çeşitleri gerçekten çok kalitesiz. Hiç kaliteli bir oyuncak göremedim. Genelde fabrikalar burada oluyor birçok oyuncak firmasında ama demek ki piyasaya ürün vermiyorlar.
Evet, burada ne alırsanız yirmi baht. Fiyatlar bu şekilde. altmış baht, seksen. Oldukça uygun fiyatları var. Ve yine oyuncaklar var burada. Genelde fiyatlar böyle yüz baht, yüz elli baht arasında değişiyor tişörtlerin fiyatları. Evet, burada yumurta ızgara yapıyorlar. Bir şişe geçirmişler yumurtayı. Çok değişik bir rengi var. Yeşile dönmüş.
จิ้มจิ้มได้เลยเนาะ
Sanırım farklı bir sosla marine edilmiş bu yumurtalar.
พี่ชายสั่งได้เลยครับ
Sonrasında ızgara yapılıyor.
แบบเดียวกันหมดครับ
Fiyatı yirmi beş bahtmış.
มีแบบปิ้งกับแบบในเปลือกครับ เอานึ่งเหรอ ได้เลยครับ น้ำจิ้มราดเลยนะครับ แยกไป แยกถุงด้วยนะ ได้
Burada böyle kum midyesi var. Temizlenmiş, soslanmış. Evet. İnanılmaz değişik durumlar. Yani Tayland'ın birçok noktasında böyle Legolar bulmak mümkün. Ama bildiğimiz Lego değil, farklı bir markanın Legosu. Çok küçük yapılıyor böyle. Sanırım çok küçük minyatür Legolar. Birçok yerde görmek mümkün. Kapınkan.
Evet, pazar turumuza devam ediyoruz. Yine burada bir yoğunluk var. <clears throat> Hemen fiyatı görmek istemem ama fiyat yazmamışlar. Genelde yüz baht arasında değişiyor. Hemen şurada yazıyormuş. Evet, burada fiyatlar altmış baht. Gerçekten çok uygun. Yani Tayland'da bu kadar uygun fiyat görmemiştim daha önce. Bakın elbiseler var burada. Kadın elbiseleri. yüz bahttan başlıyor fiyatları. Ayakkabılar, elbiseler, her şeyi bulmak mümkün burada. Evet, yüz bahta her şeyi alabilirsiniz. yüz bahtın üstüne çıktığını görmedim. Bakın burada banyo paspasları var. yüz baht fiyatı. Bunlar da elli bahtmış. Gerçekten çok uygun. Güzel bir desen varsa almak istiyorum ama. Şöyle. Öyle bir şey alayım.
พี่ลายนี้ยังมีปะลายนี้ยังมีปะอันเล็ก สีน้ำเงินน่ะยังมีปะอันเล็ก
Evet, şunun small'unu sordum. Güzel bir deseni var. Biraz uzun büyük benim için. Gerçekten çok uygun fiyatı. Ben de şuradan bakmaya başlayayım. Farklı bir şey de olabilir aslında. Kamerayla bakmak da zor oluyor. Burada farklı ürünler var. Sanırım yok.
Don't have.
Okay, okay. Uh,
So cute.
oh, okay, okay. Thank you. <laughs> Yes, one.
This one, this one, okay.
Come come. Thank you. Come. Evet, paspası aldık. Kedili bir paspas aldım. Şimdi devam edelim. İlk alışverişimizi yaptık. Aslında çanta bakıyorum ama e, genelde baktığım çantalar burada ikinci elde. Çok iyi bir şey göremedim. Evet, şurada da çanta satan bir yer var. İnanılmaz bir fiyat gerçekten. Çok uygun. Tekvando yazan bir çanta var. Spor çantası sanırım. Ama gerçekten oldukça güzel.
จริงๆมันของใหม่นะ แล้วแบบโดนฝุ่น มันเป็นมือหนึ่ง แต่ไม่มีรอยการใช้
Evet, Korece yazıyor. Kore malı sanırım çantalar.
แต่อย่าซักเครื่อง
Zaten Kore bayrakları var hemen burada.
เดี๋ยวพี่บอกซักได้น้องโยนลงเครื่องเลย
Sorry. Evet, şöyle. Çok ince bir şey var ama. Yani gimbal'ı taşımak için fena değil aslında. Ama aşırı ince. Çok fazla ince, kağıt gibi hatta. Gömlekler yüz elli var. Gerçekten çok ilginç desenli gömlekler var burada. Kalitesine bakmak istiyorum. Genelde naylon oluyor ama bunlar evet bir tık kalite daha yüksek gibi. Yazlık birçok gömlek var burada. Bu şekilde deniz mamulleri var burada. Çok şiş yapılmış kalamarlar.
Burada yapışkan pirinç var. Ee, tavuk şişin yanında genelde bununla yiyorlar. Oldukça lezzetli. Fiyatı da hemen size göstereyim. on baht bir şiş. Evet, yapışkan pirinç on baht. Oldukça uygun fiyatları var. Bir tadı var. Burada yine domuz eti var. Domuz sosisi. Evet, günlüğü var burada.
สองร้อยห้าสิบครับเจ็ดขีดกว่า โลนึงสี่ร้อยกว่าบาทจากสองร้อยห้าสิบ
Böyle balıkları var burada. Tuzlanmış.
สวัสดีครับ ไม่อยู่นี่แล้วอ่ะ อยู่
Burada bir sotelenmiş et var.
มีน้ำพริกปะไก่เนาะ มา อันนี้อะไร เจ็ดสิบห้า
Bunlar da soslar sanırım.
เอาปลาทูแห้ง
Burada gençler bir şeyler yapıyorlar. Sanırım bir yardım topluyorlar burada. Pazardan çıkanlar da onlara destek oluyorlar. Haydi. Evet, burada şarkı söyleyip e, yardım topluyorlar. Evet, pazarı gezmeye devam ediyorum. Bu tavuk ürünleri var. E, görüyorsunuz fiyatları altı baht, on iki baht porsiyonu. İnanılmaz uygun. Bakın yirmi baht. Bu da ayıklanmış deniz mamulleri var. Ya halk pazarları gerçekten inanılmaz uygun oluyor fiyatlar. Bu koca bir parça tavuk eti seksen baht fiyatı. Böyle paketlenmiş. İnanılmaz uygun. Bakın porsiyonları bu şekilde paketliyorlar. Hemen pilav üstü tavuk yapmışlar. Et var, pilav üstü et var.
Burada yine yumurta, haşlanmış yumurta var. İnanılmaz uygun bir pazar. Fiyatlara bakar mısınız? beş baht. Bu sushi çeşitleri var. Şöyle birkaç. Çok renkli sushi'ler. Burada yine yapışkan pirinç dediğimiz pirinç var. Burada siyah versiyonu da yapılmış. Yapışkan pirinci. Sawadee. Burada yine deniz mamulleri var. Bakın midyeler şöyle ayıklanmış. kırk baht fiyatı. Burada yengeç var. Canlı soyulur. Çocuklar çok komikler yalnız. Bir şey söylüyorlar ama şarkı mı? Başka bir şey mi? Slogan mı anlamadım. Genel olarak bu bölgede Tayland pazarları bu şekilde. Gerçekten çok değişik. Gezmesi çok keyifli. Çünkü sadece yemek olmuyor. Sadece giysi olmuyor. Çok fazla ürün çeşidi olabiliyor bu pazarlarda. Izgaralar, ocaklar çalışıyor. İnanılmaz sıcak. Burada gezmesi çok zor.
ก็ปูปลาร้าเผ็ด
Bu daha önceden soyulmuş. Hazır bir şekilde, hızlı bir şekilde hazırlanıyor. Şöyle sarımsak dövülüyor. Birkaç sosla birlikte marine ediliyor şu anda. Bu da hemen soyuluyor. Zaten her şey hazır bir şekilde. Hızlı bir şekilde servis ediliyor burada. Aşağıdan bir şey çıkardı ama ne attığını göremedim. Sanırım yengeç de. Evet. Salata gibi bir şey oldu bu. Ben pad thai sanmıştım ama değil sanırım. Farklı bir şey. Salataya benziyor.
Bu çok ince e, kıyılmış soğan var. Soğanlı bir yiyecek oldu. Bu şekilde servis ediliyor. İnanılmaz değişik yemekler. Burada soyuyorlar bu şekilde. İşte domuz ürünleri var. Domuz burnunu görüyorsunuz. Bu şekilde. Değişik kaba bir eti var bu domuzun. Burada, burada dili, dili var. Domuz dili. Bir de doğranmış bu şekilde. Açıkçası hiç lezzetli görünmüyor. Bu Tayland tatlıları var. Daha önce denemiştim. Böyle bir kabak tatlısı var. İçine de böyle krema koyuyorlar. Oldukça güzel. Bunlar muhallebi çeşitleri klasik. Burada helvanın içine bir arı girmiş, çıkmaya çalışıyor.
ใส่หน่อไม้ไม่ใส่หน่อไม้ครับปลาปลาปลาครับ
Böyle farklı soslar var. Birbirine de geçmiş durumda. Güzel kokular da geliyor. Bu şekilde. Evet, böyle bir pasaj var. Hemen pazarın yanında. Buraya da girmek istedim. Şöyle bir dolaşalım. Daha önce sanırım buradan geçmiştim. Çok farklı ürünler var. Size göstermek istiyorum bu ürünleri. Burada genelde e, görüyorsunuz iş kıyafetleri var. Tayland'ın iş kıyafetleri farklı oluyor bu şekilde. İş kıyafetleri devam ediyor. Yöresel kıyafetler de var. Görüyorsunuz. Bu pasajda da inanılmaz uygun fiyatlar var. Hem toptancılar var burada, hem perakende ürün satanlar var. Fiyatı beş yüz baht. Evet. Biraz yüksek geldi açıkçası. Küçük bir çanta çünkü. Bakın yöresel kıyafetler burada da. Tayland'ın yöresel kıyafetleri bunlar. Tayland kültürünü yansıtıyor. Ve çok değişik motifleri var.
Renk renk kıyafetler bulmak mümkün ve fiyatlara bakar mısınız? yüz elli baht. Şunlar iki yüz baht. Yani iki yüz bahtı geçen ürün yok burada. Görüyorsunuz, ne alırsanız yüz elli baht burada. İnanılmaz renkli kıyafetler, çocuk kıyafetleri özellikle. Bakın sadece bu mağazada çocuk kıyafetleri var. yüz baht fiyatları. Kostüm gibi gömlekler, pijamalar var burada. Sadece yüz baht. Rengarenk bir pasaj. Çok çok keyifli gezmesi. Bakın yine burada çocuklar için yöresel kıyafetler, kostümler var. Birçok kostüm bulmak mümkün. Fiyat göremedim burada ama genelde yüz baht oluyor fiyatları. Hem iş kıyafetleri var hem kostümler var çocuklar için. İnanılmaz farklı modeller var. Görüyorsunuz çocuklar için bir sürü kostüm var burada. Hemşire, astronot, bakın NASA iki yüz yetmiş baht diyor. Tayland askeri forması çocuklar için. Pasaj da çok büyükmüş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir pazar gezmesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.